Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, ilçedeki orman yangını ve yürütülen çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulundu. Aras, Bodrum ve Milas'taki yangında 15 bin hektar alanın zarar gördüğünü söyledi. Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıda konuşan Aras, yangının devam ettiği Milas'taki iki termik santralde yangınla ilgili bir sıkıntının olmadığını dile getirerek, Ören'de termik santralden sızıntı olduğuna dair iddia vardı ancak bunlar asılsızdır. Bu tür haberlere lütfen itibar etmeyelim dedi. Yangında çok geniş bir alanın yandığını ifade eden Başkan Aras, sözlerine şöyle devam etti.
Yanan alanı sizlere şöyle büyüklük olarak söylersem yaklaşık 15 bin hektar kadar bir alan maalesef bölgemizde yok oldu. 15 bin hektar demek nereden baksanız yine 10 bin futbol sahası büyüklüğünde falan demektir yani. O kadar büyük bir alan şu anda maalesef yandı, tahrip oldu. Evet, oradan geçtik tabii ki dediğim gibi Fesleğen tarafında yangın var dedik. Oradan Gökpınar tarafına geçtim. Gökpınar, Bayır taraflarında bir problem yok. Şu anda bir risk yok. Yine Yeniköy taraflarında bir risk yok. Çocuk mezarlığı ve Kisebükü mücadelemizin en büyük alanlarından bir tanesiydi. Çünkü Kisebükü bizim için bir milli mücadele meselesiydi. Yani orası bir tamamen savunma hattı gibiydi. Kisebükü'nü eğer biz tutamasaydık arkadaşlar şu anda burada olamazdık. Yani o kadar önemli bir hattı bizim için. Ondan sonra çünkü Kisebükü'nden sonra artık öbek öbek ormanlar, Yalı Çiftlik ve Kızılağaç olarak devam ediyor arkadaşlar biliyorsunuz. Sonrasında zaten Bodrum. Şimdi artık Bodrum için hem mevcut durumu koruma, yani şu anda evet söndürdük, soğuttuk, şu anda denetliyoruz, kontrol ediyoruz, kontrolümüz altında. Ancak yine teyakkuzda olmamız gerekiyor her an. Çünkü hava şartları halen çok kötü. Yani nem sıfır, sıcaklık yüksek seyrediyor biliyorsunuz. O yüzden hepimizin dikkat etmesi lazım. Büyük bir zeytinlik kaybı var arkadaşlar. Özellikle Mazı bölgesinde, Bayır bölgesinde, yine Armutçuk'ta, Çocuk Mezarlığı'nda büyük bir zeytinlik kaybı var. Onlara biz tabii hani onlara da sahip çıkacağız. Ama bunların zamanı gelecek. Önce bir hasar tespitlerimizi yapalım. Daha sonra vatandaşlarımızın yaralarını saracağız. Şimdi burada bundan sonra bütün mahallelerimizde, 56 mahallemizde yangın riski olan zaten her yerde var. Çünkü Bodrum'un halen daha büyük bir bölümü yeşil alandır. Her mahallemizde afet koordinasyon merkezleri oluşturacağız. Oralarda yangına, depreme, ani müdahale kitleri oluşturacağız. Şu anda bize bu malzemeler geliyor. Bunlar neler? Konteynerlar. İçine ne koyacağız? Küçük bir jeneratör, Ondan sonra kazma, kürek, yangın söndürme malzemeleri, yangın tüpü, yanmaz kıyafetler, sırt pompaları, yani yangına çabuk müdahale edilebilecek ya da deprem anında işe yarayacak orada malzemeler bulunacak. Yanında bir tanker, 3-5 ton her neyse traktör römorku, su, onun yanında pompası jeneratörle çalıştırılacak ve ilk müdahaleyi kim yapacak arkadaşlar? O köyde yaşayan insanlar yapacak. Çünkü inanın görüyor yangını ama elinde malzemesi olmadığı için, söndüremediği için bu duruma geliyor. Umurça yangınını görmüşlerdi, söndüremediler ve neredeyse içmeleri bile kaybediyordu. O yüzden bizim her bölgede emniyet alanları oluşturmamız gerekiyor ve bu da ön hazırlık olarak bunu yapacağız. Yine aynı şekilde biz belediye olarak kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz bundan sonra. Hiç kimseden bir şey beklemeyeceğiz. Tabii ki iş bizim boyumuzu aşarsa destek zaten gelecektir ama kendi arazözümüzü alacağız arkadaşlar. Kendi arazi araçlarımızı alacağız. Turizm hassas bir konu ama Bodrum'da paylaşılan resmi açıklamalar dışında sosyal medyadan ya da başka türlü yayılan asparagas, kulaktan dolma bilgiler maalesef ciddi bir zarar veriyor. Şu anda Bodrum'daki turistik tesisler kesinlikle tehdit altında değildir. Turizm sektörünün etkilenebileceği şu anda bir risk yok. Bu asılsız bilgilerle rezervasyon iptalleri artıyor arkadaşlar. Öyle hızlı davrandık ki işte bugün burada rahatça oturabiliyoruz. İşte bu arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Yani hani doğayı betonlaştırıyor dediğimiz bu aletler istenildiğinde de doğayı da koruyacak duruma gelebiliyorlar arkadaşlar. Bunun için de ben bu yönünün daha fazla olması dileğiyle onlara buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.